Passat'tan biraz bahsetmek istiyorum çünkü Passat bence tarihi olarak da Volkswagen markası için çok çok önemli bir üründür. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dünya piyasasına çıktı Passat. elli yıldır otuz milyon adedi aştığını görüyoruz. Volkswagen'in dönüm noktasıdır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı hava soğutmalı, dört silindirli Boxer, arkada yer alan ve arkadan itişli olan ürünler bin dokuz yüz yetmişli yıllarda artık müşteri beklentilerini karşılayamaz hale gelmiş olan ürünler. İşte Volkswagen bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çok iyi bildiğimiz elli milyona yakın satış adedine ulaşan Volkswagen Golf'ü, Passat'ı çıkarttı. Bunlar motor önde enlemesine yerleştirilmiş, önden çeker, çok daha yüksek performansa sahip araçlardı ve çok beğenildi. Volkswagen'in de bugünlere gelmesinde çok payı olan ürünler. Tabii dokuzuncu nesil Passat'ı şimdi gördük, burada gördük. Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim, çok önemli ölçüsel değişiklikler var. Toplam uzunluğu dört metre doksan iki santimetre, yani beş metreye yaklaşmış. En büyük ölçüsel farklılık burada yaklaşık on beş santimetre, yani gerçekten aynı üründe on beş santimetrelik bir artış çok büyük bir artış anlamına gelir. Daha uzun olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yirmi milimetrelik, iki santimetrelik genişliğinde bir artış var. bir metre seksen beş santimden biraz daha fazla. Bir de aks mesafesi iki metre seksen dört santimetreye çıktı. Yeni Passat'ın ön teker merkezi ile arka teker merkezi arasındaki mesafe yaklaşık elli milimetre, yani beş santimetrelik bir artış. Çok köklü bir tasarım farklılığı görüyoruz. Ön kaputun en yüksek noktası bir önceki Passat'ta çamurluklardan daha yukarıdaydı. Kaputun daha aşağıda olduğunu görüyoruz. Bu basit bir seviye değişikliği değil, çok farklı bir görünüme neden oluyor. Çamurluk bölgesi, kanat diyelim bunlara. Kaputu aşağıda, kanatların daha yukarıda olduğunu hemen algılayabiliyorsunuz. Yani çamurlukların ön tarafta çok daha güçlü görünmesini sağlıyor. Arka tarafta ise kabinin, yolcu kabininin V şeklinde geriye doğru daraldığını, kasanın genişliğinin yuvarlak hatlarla entegre edildiğini görüyoruz. Otomobilin kaputtan sonra ön tarafına doğru geldiğimizde, aşağı doğru indiğimizde tasarım yaklaşımının yine çok ciddi bir şekilde değiştiğini söyleyebiliriz. Kaputun şu kısmındaki eğimin arttırıldığını size söylemem lazım. Yine bence aerodinamiğe önemli katkısı olan bir konuda bir önceki Passat'ta Radyatör ızgarası da yukarıya kadar geliyordu. Izgara bir kere aşağıya alınmış. Dört tane krom parçayla tasarım açısından çok daha iyi görünmesi sağlanmış. Üst tarafta gördüğünüz kısım artık ızgara değil. Tamamen Volkswagen'in elektrikli otomobillerde de bunu görebilirsiniz. Yeni tasarım yaklaşımı diyelim. I Q farlar, L E D farlar, iki grup var içerisinde. Üst tarafta gündüz aydınlatma kısmı. I Q L E D farları da otomobili Türkiye'de değerlendirdiğimizde mutlaka konuşmamız lazım. Özellikle gece aydınlatma sırasında güvenliği çok arttıran teknolojik bir gelişim. İki farın ışıklı bir hatla bağlı olduğunu görüyoruz. Bu da armanın hemen kenarlarından geçiyor. Bir faktör daha var aerodinamiğe katkısı olan, o da ayarlanabilir hava klapeleri. Dikey hava girişleri teker davlumbazlarına, teker bölmesine bağlı oluşabilecek türbülansları gidermesi açısından çok önemli parçalar. Aerodinamik hava sürtünme katsayısı sıfır nokta otuz birdi. Bu otomobilde sıfır nokta yirmi beşe düşürülmüş. Ayrıca otomobilin altı T arka difüzöre kadar yeniden tasarlanmış. Yani havayı tutmayacak, türbülans yaratmayacak şekilde yeniden tasarlanmış. O noktaları göremiyoruz. Bunun da hava sürtünme katsayısına önemli katkıları var. Tabii buna arka beşinci kapının üzerindeki spoileri de, hava yönlendiriciyi de mutlaka eklemek lazım. Çok kısa yeni Passat'ın arka tarafından da sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü ön tarafta konuştuğumuz prensipler arkada da geçerli. Bir önceki Passat'ta arka stop lambaları birbirinden ayrıydı ama burada aynı ön tarafta olduğu gibi stop lambaları hem tasarımın parçası hem yan tarafta hem bagaj kaputu üzerinde var. Her iki tarafta da devam ediyor. Ortadan bağlı, tam orta noktasında da Volkswagen amblemi var. Bu da aydınlatmalı ve üç boyutlu stop lambalarından bahsediyoruz. Çok teknolojik bir görüntü veriyor.
Programımıza yeni Passat'ın içinden devam ediyoruz. Boyutsal değişikliklerin, büyümenin etkilerini hemen hissedebiliyoruz. elli milimetrelik, beş santimetrelik aks mesafesinin arttığını söylemiştik. Adeta bu payın hepsi arka koltuktaki diz mesafesine gelmiş. Neredeyse beş santimetreye yakın e, diz mesafesinde bir artış var. Bagaj hacmi mesela mutlaka belirtmemiz lazım. Bu otomobilde önemli. altı yüz doksan litrelik bir bagaj hacmine ulaşmış Passat. Yaklaşık kırk litrelik bir artışa karşılık geliyor bu. bin iki yüz doksan litreye kadar çıkabiliyor. Arka koltukları yatırdığınızda bir önceki Passat'ta bilgi eğlence ekranı göğüse entegreydi. Burada tablet şeklinde yaklaşık kırk santimetre uzunluğunda, yirmi santimetreden fazla da eninde bir büyük bir bilgi eğlence ekranından bahsediyoruz. M I B dört diye Volkswagen'in yeni geliştirdiği dijital bilgi eğlence sistemine sahip kullanmakta olduğumuz otomobil tek bir merkezden yönetiliyor ve çözünürlüğünün çok daha yüksek seviyede olduğunu görüyorsunuz. Tamamen dijital gösterge tablosuyla birebir entegre kullanabiliyorsunuz. Önemli belirtilmesi gereken bir konuda orta konsolun çok ferah olması ve depolama alanlarının fevkalade artmış olması. Eskiden orta konsolda olan vites kumandasının diyelim daha doğrusu şimdi direksiyonun arkasındaki kumandalara gelmiş olması.